Zeynep, sen ne aldın bugün marketten?
3 tane toy box aldım anne.
Oo, hadi bakalım. O zaman arkadaşlarla birlikte Toy Box sürpriz kutularımızı açalım. Hadi Zeynep aç bakalım. Yavaş, acele etmeden kızım. Aa, ne çıktı? 3 tane. Bir tanesi yeşil. Bir pembe, bir de bakayım biraz yakından çekeyim. Zeynep yavaş aç. Bir de sarı. 3 tane Toy Box'umuz var. Şimdi bunları açalım. Böyle arkadaşlar üçlü aldık. Değişiklik olsun diye. Evet. Hadi Zeynep hangi rengi açalım önce?
Yeşil.
Yeşil mi açalım yoksa şöyle mi yapalım? O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. O zaman sarıyı açıyoruz. Evet bakalım sarıdan ne çıkacak. Ay çok heyecanlandım arkadaşlar şimdi. Biraz böyle getir elini. Görelim biz de. Hadi bakalım. Ne çıktı Zeynep? Açıyor musun kızım?
Evet açıyorum.
Bakalım. Pembe bir kutu. Bir dakika bir dakika şuna bakacağım. Suno, karakterler Suno ve Mando. Tamam. Şimdi açabiliriz. Önce bir sakız çıktı galiba. Sakız çıkıyor evet. Böyle çizgi romanlı bir sakız. Tamam. Şimdi öbürünü açalım. Kutuyu açalım Zeynep. Bakalım sarı Toy Box'tan ne çıkacak? Aa, sürpriz kalemli. <gasps> Çok güzel çıktı. Ne yazacağız onunla? Sihirli kalem mi yoksa? Dur bir dakika bakayım ben bakayım. Anladım ben bunu. Şöyle mıknatıslı arkadaşlar bakın. Yakalıyor. Böyle ayırıyorum. Böyle hop yakalıyor birbirini. Tamam. Hadi bakalım Zeynep. Öbürünü açalım. Yeşil kutuyu açalım şimdi. Bir dakika Zeynep bir dakika. Hadi bakalım. Aç bakalım Zeynep. Bekliyoruz seni. Aa, bu sefer de yeşil kutudan mavi kutu çıktı. Hadi bakalım. Mavi kutuyu açacaksın. Ne yapıyorsun Zeynep? Sıra mavi kutuda. Şunları şöyle kenara koyalım da. Hı.
Bakalım. Aa, bunu da biliyoruz. Bunu bir kere daha önce çıkmıştı galiba bize. Bakalım, getir arkadaşlara da gösterelim. Bu da böyle cetvel gibi bir şey. Siz bunun ne olduğunu tam olarak biliyorsanız yazın arkadaşlar bize. Biz çünkü tam bilmiyoruz. Bunu nasıl kullanacağımızı bilemiyoruz. Bu bize bir kere daha çıkmıştı ama anlayamadık Zeynep'le. Siz bize yazarsanız seviniriz. Hadi bakalım Zeynep. Son kutuyu da açalım.
Açmak istemiyorum anne.
Aa, neden? Neden istemiyorsun Zeynep?
Canım istemiyor.
Ya Zeynep, ama çok merak ediyorduk pembe toy box kutusunu. Ay arkadaşlar, bayağı da ağır. Acaba içinde ne var? Yoksa hesap makinesi mi çıktı? İnanmıyorum. Öbüründen şöyle bir mıknatıslı kalem çıktı zaten. Acaba bundan ne çıktı? Demek ki bunu açmak istemiyorsun Zeynep. Tamam, o zaman bunun da videosunu öbür videoda çekeriz. Bunun ne çıktığını. Öyle yapalım o zaman. O zaman arkadaşlara bay bay de. Hadi Zeynep.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bu videomuza yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.